Ah be ah. Yanlış yerde doğduk kız biz. Feryal Hanım olmak vardı şu hayatta. Baksana şu eve.
Ay Aytül abla. Gören de seni ilk defa bu eve geliyor sanır.
Ay kız sen bu eve kolay mı geliniyor sanıyorsun? Kale gibi diktiler bunu buraya. Yolu yok, izi yok. Anca böyle tekneyle gidip geliniyor. Ay neyse bizim çok işimiz var. Hadi işimize bakalım.
Ay abla ben bir Ömer'i arayıp haber vereyim dur.
Ay Ceylan sen niye acaba böyle rapor verir gibi dakikası dakikasına her şeyi anlatıyorsun Ömer'e?
Abla ben sevmem öyle gizli saklı iş. Biliyorsun şu borç meselesini de söyleyemedim.
Söyleme sakın zaten. Yani şimdi tutturur bu öderim diye oğlanı borca harca sokarsın ha.
Ben bir arayayım yine de gelirim yanına, olur mu?
Evet. Sallanma ama. Ha, al şunu da. Islan.
Sağ ol.
Taylan? Ne haber abi, çıkıyor musun?
Çıkıyorum. Yarın sabah Riva'da toplanıyoruz. Tayfayı organize et.
Hayda, nereden çıkarttın abi onu?
Sürpriz.
Abi ne olur bana sürpriz falan deme ya. Vallahi tüylerim ürperiyor bak.
Sen o gün havuz başında olanları toplayıp getir, gerisine karışma.
Kızla hesaplaşma günü geldi değil mi?
Geçti bile.
Taylan bak. Sana arkadaşın olarak değil, avukatın olarak söylüyorum, yapma. Başına iş açacaksın.
Açılırsa sen varsın oğlum işte. Çözersin. Hadi eyvallah.